Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Sizler için bugün bir taktik videosu hazırladım. Bu 1'den 0, 2'den 0 taktiği arkadaşlar. 1'den 0, 2'den 0. Bu son güncel hali arkadaşlar. Daha önce de çekmiştim 1'den 0, 2'den 0 taktiği. Bu son güncel hali. Bu bir kriterimiz vardı 1'den 0 ve 2'den 0 için. Tabii yoğun araştırmalar sonucu arkadaşlar biz sürekli oranları takip ediyoruz. Hangi oran nasıl bitmiş, hangi maç nasıl sonuçlanıyor. Excel programımız ve analizlerimizle bunları keşfedip sizinle paylaşıyoruz. Yine keşfettiğimiz bir 1'den 0 ve 2'den 0 taktiği var arkadaşlar. Eskidekinin harici. Eski 1'den 0, 2'den 0 arkadaşlar bazı mesajlar alıyorum. Abi artık işe yaramıyor mu? Bazı maçlar gelmiyor diye. Hayır, ligin başındayız. Ligin başında olduğumuz için bu oranları açan analizciler de açıkçası tam olarak kestiremiyor. Biz bu analizcilerin oranlarını, bu iddaa oranlarını hazırlayan insanların oranlarına göre oynuyoruz bunu. Bunlar da ligin başı olduğu için tam kestiremedikleri için tam oranları tam yakıştıramıyorlar. Tam denk getiremiyorlar. Bu yüzden lige bir 4-5 hafta olsun. Bir 4-5 hafta sonra bu oranlar tam yerini bulur ve eski 1'den 0, 2'den 0 taktiğimizde saat gibi işler. Ve bunun harici artı bir 1'den 0, 2'den 0 taktiği daha keşfettim arkadaşlar. Bu da çok büyük başarı sağlıyor. Her ikisinden de bahsedeceğim. Eski taktikten de bahsedeceğim. Kanalımıza sonradan abone olan veya görmeyen arkadaşlar için ve yeni taktiğimizden de bahsedeceğim arkadaşlar. Dilerseniz taktiklerimize geçelim. İki maç seçtim arkadaşlar. <clears throat> İki maç seçtim. Bu iki maçın üzerinden anlatmaya çalışacağım. <laughs> Bu eski taktiğimiz arkadaşlar. Eski taktiğimizden biraz bahsedeyim. Neydi eski taktiğimiz arkadaşlar? Daha önceki videolarımızı izleyen bilir. Ben daha eski taktiğimizi yeni aramıza katılan arkadaşlar için tekrar anlatayım. Arkadaşlar favori takımın oranı 1.90 1.95 olacaktı. 1.90 veya 1.95'in harici oranları kabul etmiyorduk. Burada ev sahibinin oranı kaç arkadaşlar? 1.95. Bu kriterlerimize uyuyor. İlk yarı sıfırın oranı arkadaşlar. İlk yarı sıfırın oranı. Hemen bulalım. İlk yarı sıfırın oranını. İlk yarı sıfırın oranı 1.90.
1.90 arkadaşlar. İlk yarı 0'ın oranı 1.90. Biz ilk yarı 0'ın oranıyla favori takımın oranını topluyorduk. 1.90 ilk yarı 0'ın oranı, unutmayalım. 1.90. Ev sahibinin oranı kaçtı arkadaşlar? 1.95. İkisini topladığımızda çarpmıyoruz, topluyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar? 3.85. 3.85 oran yapıyor. 3.85, 3.90, 3.95. Bu üçünden herhangi biri yaptığında maç 0 bitiyor arkadaşlar. Maç sonucu 1'in oranı 1.95. İlk yarı 0'ın oranı tekrar bakalım. 1.90, 1.95 artı 1.90 3.85 yapıyor. Yani 3.85, 3.90, 3.95 yaptığında maç 0 oluyor arkadaşlar. Maç 0. Bu 1'den 0, 2'den 0 olayı da favori takım ilk yarıyı bu 1.90 veya 1.95 oran olan takım ilk yarıyı önde kapatıyor. Bu normalde maç sonucu 0 taktiğidir arkadaşlar. 3.85, 3.90, 3.95 yapan her iki oranı topladığımızda 3.85, 3.90, 3.95 yapan oran maç sonu 0 taktiğidir. Ve ev sahibi genelde ilk yarıyı önde kapatır arkadaşlar. İlk yarıyı önde kapatıyor. Bu 1.90 ve 1.95 ve ilk yarıyı topladığımızda 3.80, 3.85, 3.90 yapan takım favori takım ilk yarıyı önde kapatıyor. Maç berabere bitiyor arkadaşlar. Şekilde gözüktüğü gibi. İlk yarı 1-0, maç 1-1 bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun tamamı gelecek diye bir şey yok. Bir hatırlatma yapayım. Yani bütün maçlar 1'den 0 bitecek diye bir şey yok. Zaten 1'den 0, 2'den 0 veya 1'den 2, 2'den 1 gibi maçlar sistem kuponlarında oynanır arkadaşlar. Atıyorum 5 maç yaparsınız. İkisi, 3'ü, 4'ü gelir her neyse. Bundan bir şekil veya tamamı da gelebilir ki tamamı gelirse büyük meblağlar kazanırsınız. Bu sistem kuponu olarak oynanır ve geçiyorum arkadaşlar yeni oluşumumuza, yeni sistemimize. Yeni sistemimizde yine 1'den 0, 2'den 0 taktiği. Bu yeni arkadaşlar. Burada arkadaşlar bazı kriterlerimiz var. Anlatayım. Ev sahibi ve deplasmanın oranı birbirine biraz yakın olacak arkadaşlar.
Her ikisinin oranı da böyle 2.75'i 2.80'i geçmesin. Mesela ev sahibinin oranı kaç? 2.45. Deplasmanın oranı 2.15. Veya bu 1.90'a 2.80 de olabilirdi. Yani pardon 2.70 2.70'i falan 2.75'i geçmezse daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle 2.75'i geçmezse ev sahibinin veya deplasmanın oranı 2.75'i geçmezse daha iyi olur. Birbirine yakınsa da çok daha iyi arkadaşlar. Mesela şekilde görüktüğü gibi ev sahibinin oranı 2.45, deplasmanın oranı 2.15. Birbirine yakın. Birbirine yakın olacak ilk kriter. İkinci kriter arkadaşlar. <coughs> Hemen birden ilk yarı maç sonucu oranlarına bakıyoruz arkadaşlar. Hemen sıfırdan sıfırın oranı ne arkadaşlar? 3. Bakın arkadaşlar, normalde sıfırdan sıfıra 4 gibi bir oran verir. 4, 4, 25, 4, 50 maça göre değişir. Ama bu defa sıfırın oranı 3.75. Daha düşük tutulmuş arkadaşlar. Maç sonucu sıfırın oranı düşük tutulmuş. 3.75. Ben minimum 3.50'yi falan gördüm. 3.75, 3.50, 3.65 gibi sıfırdan sıfırın oranıysa ve az önce ev sahibi ve maç deplasmanın oranları birbirine yakınsa bu maç bizim maçımız ve hemen geçiyoruz birden birin oranı arkadaşlar. Birden birin oranı 3.60, 2'den 2'nin oranı 3.40. Bu iki oran da birbirine yakın olacak arkadaşlar. Birden birin oranı 3.60, 2'den 2'nin oranı 3.40. Bu iki oran da birbirine yakın olacak ki yakın mı? Yakın, evet. 2'den 2'nin oranı 3.40, 1'den 1'in oranı 3.60. Evet arkadaşlar. Ve sıfırdan sıfırın oranı çok düşük olacak. 3.75 arkadaşlar. Dediğim gibi normalde 4, 4.25, 4.50 gibi oran açılır ama burada sıfırdan sıfırın oranı 3.75 açılmış. Çok düşük. Yani normal standardın altında bir oran arkadaşlar. Bu bizim kriterlerimize birebir uyuyor. Bu yeni sistemde, yeni 1'den 0 ve 2'den 0 yeni buluşumuz, yeni sistemimizde bu maç kriterlerimize uyuyor. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Belki tam anlamayanınız olabilir. Ev sahibinin oranıyla deplasmanın oranı birbirine yakın olacak arkadaşlar. Deplasmanın oranı 2.15, ev sahibinin oranı 2.45. Birbirine yakın mı? Yakın. İkinci kriterimiz arkadaşlar, sıfırdan sıfırın oranı düşük olacak. Normal şartlarda sıfırdan sıfıra 4, 4.25, 4.50 gibi bir oran açılır. Bu 3.75 standartların altında.
Birden 1'in oranı arkadaşlar 3.60, 2'den 2'nin oranı 3.40. 1'den 1 ve 2'den 2'nin oranı da birbirine yakın olacak. 1'den 1 3.60, 2'den 2 3.40. Bu iki oran da birbirine yakın mı? Yakın. 0'dan 0'ın oranı 4'ün altında mı? Altında. Ve ev sahibiyle deplasmanın oranları birbirine yakın mı arkadaşlar? 2.45, 2.15 yakın. Yani bu maç 1'den 0 veya 2'den 0 olma adayı. Şimdi 1'den 0 mı 2'den 0 mı? Onu nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar? Her zaman ev sahibi olmanın bir avantajı vardır arkadaşlar. Ev sahibi olmanın bir avantajı vardır. Ve puan durumundan da yardım alabilirsiniz. Şu şekilde mesela puan durumunda üst sırada kim var arkadaşlar? Harrogate. Hem de ev sahibi. Ben bu yüzden bu tip maçları genelde 1'den 0 oynuyorum. Ha 2'den 0'da oynayabilirsiniz. O biraz analiz yapmanız gerekiyor bu konuda. Nasıl analiz? Gol bölgelerinde hangi takım daha iyi? Mesela ligde kaç gol atmış? Veya kendi evinde oynadığı maçlarda kaç gol atıyor? Veya deplasmanlarda kaç gol atıyor? Bunları iyi bir inceler, irdelerseniz ilk golü kimin atacağına biraz kanaat getirebilirsiniz. Bu maç ne olmuş misalen hemen bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar. 1'den 0. 1'den 0 olmuş arkadaşlar. Bu yeni sistemimiz arkadaşlar. Yeni buluşumuz 1'den 0, 2'den 0 taktiğimiz. Daha öncekine tekrar bir kısaca anlatayım. Hani ev sahibinin veya deplasmanın oranı 1.90 veya 1.95 olacak. Ev sahibi veya deplasman fark etmez. İlk yarı sıfırın oranıyla bu favori takımın oranını topladığımızda topluyoruz. 3.85, 3.90, 3.95 yaptığında o maç 0 bitiyor arkadaşlar. 0 bitiyor. Favori takım yani oranı düşük olan takım neydi oranı? 1.90 misalen. O ilk yarı önde kapatıyor ve maç 0 bitiyordu. Bu da yeni taktiğimiz arkadaşlar. Ev sahibiyle ve deplasmanın oranları birbirine yakın oluyor. Şekilde gözüktüğü gibi 2.45, 2.15. Sıfırdan sıfırın oranı 4'ün altında oluyor arkadaşlar. 4'ün altında. Normalde standart 4, 4.25, 4.50 gibi bir oran açar. 4'ün altında 3.75. Ve 1'den 1 ve 2'den 2'nin oranı da birbirine yakın. 3.60 ve 3.40.
Bu maç 0 olma adayı bir maç. Muhtemelen 0 bitecektir. Çok yüksek ihtimalle bunu isterseniz 1'den 0, 2'den 0 gibi değil de maç sonucu direkt 0 gibi de değerlendirebilirsiniz. 0 oynayarak da. Ama dediğim gibi 1'den 0, 2'den 0 oynamak için de biraz analiz yapmanız lazım. İlk golü, ilk yarıyı kim önde kapatacağı şeklinde. Veyahut iki şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum. 1'den 0'a bir 20 TL atarsınız. 2'den 0'a da 20 TL atarsınız. Hangisi gelirse çok iyi bir kazanç elde edersiniz. Mesela 1'den 0, ha pardon, bir şeyi unuttum, bir kriteri unuttum. Pardon, özür dilerim. 1'den 0 ve 2'den 0'ın oranı eşit olacak arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Bunu atlamayalım. 1'den 0'ın oranı 10, 2'den 0'ın oranı 10 arkadaşlar. 1'den 0'ın oranı 10, 2'den 0'ın oranı 10. Bu iki oran da eşit olacak arkadaşlar. En fazla maksimum 12.50 arkadaşlar. Bu 12.50'nin üzerindekini de yine oynamayın. 1'den 0'ın oranı atıyorum 12. 2'den 0'ın oranı yine 12. 12.50'yi de geçmesin arkadaşlar. Ama en makbulü 10 arkadaşlar. 1'den 0'ın oranı 10, 2'den 0'ın oranı 10. Ben sıfırım diyor maç. Ben sıfırım diye burada bağırıyor bize arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, 1'den 0, 2'den 0 taktiğiyle karşınızda olduk. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.